Ağustos ayı enflasyon verileri açıklandı. Bir önceki aya göre %9,09'luk bir artış var. Yıllıksa %58,94. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, TÜİK bu rakamları açıkladıktan birkaç dakika sonra bir mesaj paylaştı. Enflasyonla mücadelenin zaman alacağını hatırlattı. Sonuçta sabretmemize değecek dedi.
Ağustos enflasyonu %9,09 olarak gerçekleşti. Tüketici fiyat endeksi yıllık %58,94'ü gördü. Veriler Türkiye İstatistik Kurumu'na ait. Yıllık bazda 8 aydır devam eden düşüş serisi böylece son buldu. Haziran'da yıllık 38,21 ile 18 ayın en düşük seviyesine gerileyen enflasyon sadece 2 ay sonra Ocak 2022'den bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Bu durumda vergi düzenlemelerinin etkisi yüksek oldu.
Bir geçiş sürecindeyiz. Enflasyon kısa vadede geçici bir yükseliş gösterecektir.
Üretici fiyatları da tırmanışını sürdürdü. Ağustos'ta üretici fiyatları Temmuz'a göre %5,89 arttı. Yıllık üretici enflasyonu %50'ye dayandı, 49,41 olarak gerçekleşti. Temmuz'da sert sıçrama yapan üfe aylık %8,23 artışla yıllık %44,50'ye çıkmıştı.
Tek haneli seviyeyi görerek biz bu hedefe geleceğiz. Hedefimizi değiştirmeyeceğiz.
Verileri Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından değerlendirdi. Enflasyonla mücadelenin zaman alacağını belirtti, vatandaştan sabretmesini istedi.
Enflasyonla mücadelenin biraz zaman alacağını biliyoruz. Geçiş dönemindeyiz. Enflasyonu kontrol altına almak ve daha sonra düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Sonuçta sabretmemize değecek. Enflasyonla mücadelede kesinlikle kararlıyız.
İhtiyacı olan kredi çekiyor, işi acil olanlar mobil bankacılığa yöneliyor. Ancak her kullanım öncesi çıkan sözleşmeleri iyi okumak gerekli. Aslında çoğu kişi o karınca duası gibi yazılarla gösterilen sözleşmeleri hiç okumadan ileri tuşuna basarak atlıyor. Ama öyle yapmamak lazım. Çünkü okumadan imzaladığınız o sözleşmeler daha sonra hesabınıza kesinti olarak yansıyor. Çoğunun açıklamasında da kazandıran tarife gibi albenili başlıklar var. Aslında bu başlıklar dosya masrafının farklı bir adı. Şimdi haberin iyi kısmı geliyor. Çünkü 700 liraya kadar ulaşan o paraların üstüne soğuk su içmek zorunda değilsiniz. Geri almanız mümkün. Bakın nasıl.
Sigorta yapıyorlar. İşte hesabım güvende diye bir takım hizmetler satıyorlar. 10 bin liralık bir kredide ise 50 lirayı geçemez.
Bunlar tamamen hukuksuzdur.
Kredi çeken ya da nakit avans kullanan ekstredeki yüksek tutarlı kesintiyi görünce büyük bir şok geçiriyor. Üstelik bankaya aradığınızda aldığınız yanıt sadece dosya masrafı.
Krediye ihtiyacı olan bankaya koşuyor ya da işim çabuk çözülsün diyen mobil bankacılığı kullanıyor. Ancak kredi sözleşmelerinde küçük harflerle yazan notları çok iyi okumak gerekli.
Bir takım finansal hizmetleri dosya masrafı adı altında tüketicilere zorla dayatıyorlar.
Dosya masrafının adı kazandıran tarife ya da avantajlı birikime dönüştü. Ama sonunda haberiniz olmadan hesaptan yüklü paralar çekiliyor.
Sözleşmeyi imzaladım, iş işten geçti artık diye düşünmeyin. Çünkü bankaların kazandıran tarife adıyla aldıkları bu paraları geri alabilirsiniz.
Tüketiciler, ben mobil bankacılıktan kredi çektim, işte orada önüme ne koydularsa onayladım dese bile umutsuzluğa kapılmasın. Tüketiciler ödemiş oldukları bu ücretleri dosya masrafı olan binde 5'in dışındaki kısmı geri alabilirler.
Tabii bankaların dosya masrafı alması tamamen hukuka aykırı değil ama belli oranda.
Yasal olarak kullandırıldığı kredi miktarının binde 5'i oranında dosya masrafı alabilir. Örneğin bir tüketici 50 bin lira kredi çekti. Kendisinden alınabilecek dosya masrafı 250 lira ama 700 lira alındıysa bunun 450 lirasını geri isteyebilir. Krediyi aldıktan hemen sonra bankaya yazılı olarak bu hizmetleri istemediğini bildirsin. Tüketici hakem heyetleri kararları mahkeme kararı hükmündedir.